Size bir şey göstereceğim. Adamlar öyle bir yapmış ki bak. Arkadaşlar burada motordan çıkıyor bu kablo. Merhaba arkadaşlar, ben Arda. Bugün Roblox asansör oyundayım ve arkadaşlar bugün arkamda görmüş olduğunuz yeni gelen asansöre bakım yapacağız ve bugün yanımda personellerden bir usta var. Onunla birlikte bakım yapacağız. Videoya gelmek istedi, ben de kırmadım. Evet, o zaman artık bakımımıza başlayalım. Şimdi asansörümüzün önce kuyusuna bakım yapacağımız için hemen şöyle açabilirsem şuradan. Evet. Şöyle asansörü 1'e yollayalım arkadaşlar. Şöyle içinden çıkalım. Kuyuya bakım yapacağımız için. Evet. Bu asansörümüzün kapısı CK ile açılıyor. Cobalt K şöyle açalım. Evet. Güzel. Kuyumuz güzel görünüyor. Önce hemen şöyle içeri girip mantar sobu çekiyorum. Mantar sobu çektikten sonra kapıyı kapatıyorum. Doğru. Şöyle çağıralım. Gelmiyor. Demek ki asansörümüzde mantar stop çalışıyor. Rahatlıkla kuyuya girebiliriz. Işığı açtık. Evet. Şimdi burada bizi böyle bir kuyu karşılıyor. Kuyu bence gayet temiz, güzel, özenli ve düzenli yani. Ne oluyor lan? Bir saniye arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz. Burada görmüş olduğumuz üzere hemen tamponlarımız var. Bakıma ben önce tamponlardan başlıyorum. Tamponlarımızın gayet güzeller, gayet iyi bir şekilde oturtulmuşlar, sabitler, sağlamlar. Bir sıkıntı yok. Evet, regülatörümüz. Regülatörümüzün şöyle hemen halatlarının gerginliğine, sağlamlığına bakıyoruz. Gayet güzel arkadaşlar, hiçbir sıkıntı yok. Evet. Şimdi kuyuda başka sac separatörümüz var. Separatör gayet güzel. Arkasında bir tampon daha var. Sağlam olduğuna eminim. Ama bu işler emin olmakla kalmaz arkadaşlar. O yüzden oraya da bir kontrol etmemiz lazım. Evet, 3 ayrı parçadan oluşan sac separatörün ilk parçasını söktüm. Şimdi hemen bunun sabitlik ayarına bir bakalım. Onu çok beğenmedim açıkçası. O yüzden birazcık şöyle sıkacağız iyicene. Yerine oturtmamız lazım. Evet. Bakıyorum tekrar. Gayet sağlam oldu. Hemen bu kapağı yerine takalım. Evet, saç separatörümüzü yerine taktık. Kuyu gayet temiz. O yüzden kuyuya ekstra bir şey yapmayacağım. <clears throat> Kuyu gayet temiz. Kuyu bakımımızı bitirdik arkadaşlar. Artık asansörümüzün kabin bakımına geçebiliriz. Şöyle kapatalım kapımızı. Asansörümüz gelsin.
Evet, asansörümüz geldi. Biniyoruz. 1'e gidelim. 0'a tekrar çağıramıyoruz. Ne oluyor ya? Evet, şu an burada ne olduğunu bilmiyorum. Asansörümüz 0'a gitsin de. Evet. Şimdi asansörümüzün kabin üstüne geldik. Burada arkadaşlar şöyle hemen kabine girip önce asansörümüzü manuel alıyoruz. Daha sonra mantar suyumuzu çekiyoruz. Burada görmüş olduğunuz üzere gayet temiz, tekrardan çok düzenli, çok özenli. Bu arada harbi güzel yani. Şimdi buradan hemen şunu çekiyorum. Ne oluyor ya? Şöyle kapatalım. Evet, öncelikle asansörümüzün üst tarafı gayet temiz. Şasimizin üzerinde bir adet ışığımız var. Bu da gayet güzel. Şasimiz de çok temiz. Ray tekerleklerimiz güzel duruyor. Yağlı, gayet güzel. Görmüş olduğum üzere raylar da yağlı. Yani ray tekerlekli değil, raylar yağlı. Aynı şekilde bu da gayet güzeller. Hiçbir sıkıntıları yok. Maşallahları var falan. Burada bu parçamızın görevi arkadaşlar pozisyon belirlemek. Bakın görmüş olduğunuz üzere burada bunlardan var bu parça. Burada pozisyon falan belirliyor. Kone yapmış adamlar. Güzel bence. Evet. Şimdi asansörümüzü birazcık yukarı alarak kapı fiş kontak kontrolüne başlayabiliriz. Şöyle az bir yukarı alıyorum. Bu kadarı yeter. Kapımızı açıyoruz. Kapımız açıldı. Gidiyor mu? Hiçbir şekilde gitmiyor. Demek ki kapımızın fiş kontağı çalışıyor. Tekrar yukarı alıyoruz. Yükümüz de burada. Açıyoruz kapımızı. Gidiyor mu? Gitmiyor. Gayet güzel. Kapatabiliriz. Son bir kat kaldı. <laughs> Ne oluyor? Son bir kat kaldı. Hemen şöyle oraya da gidelim. Bu da diğer ustalarımızdan bir tanesi arkadaşlar. Yanıma gelmeye çalışıyor galiba. Evet. Açalım. Gidiyor mu? Hiçbir şekilde gitmiyor. Evet. Asansörümüzün bu tarafları falan gayet güzel. Burada motorumuz var. Birazdan hemen oralara da gideceğiz. Onun dışında burada bakmadığımız bir şey kalmadı diye düşünüyorum. Burada gezen kablomuzun bağlandığı yer.
Evet. Burası dediğim gibi gayet güzel arkadaşlar. Hiçbir sıkıntı yok. Şimdi hemen motorumuzun olduğu yere gideceğiz. Motorumuza bakacağız. Daha sonra da yükün olduğu yere geçeceğiz. Bakın şimdi size bir şey göstereceğim. Adamlar öyle bir yapmış ki bak. Arkadaşlar burada motordan çıkıyor bu kablo. Nasıl düşsün bak. Buraya bağlanıyor. Ondan sonra buradan çıkan parça böyle devam edip bak buradan kabine bağlanıyor. Buraya gidiyor. Bak görüyor musun teknolojiyi yani? Yani şimdi bu asansör arkadaşlar nasıl düşebilir bak. Şöyle bir de alttan göstereyim size. Bak. Görüyor musunuz? Buradan geliyor. Yukarı geri çıkıyor ve buraya da ayrı bağlamışlar. Yani bu asansörün düşme ihtimali sizce yüzde kaçtır yani bence 0.1 falandır yani. Evet, şimdi hemen halatlarımıza da bir kontrol yapalım. Limite gelmişiz. Evet, somunlarımızda hiçbir sıkıntı ben şöyle hissedemiyorum. Bakalım şöyle biraz daha kontrol edelim. Hiçbir sıkıntı yok. Gerginlik ayarları vesaire gayet güzel. Aynı şekilde buraya da bakalım. Zaten burada 3 tane varmış. Burada da bir sıkıntı yok. Hemen burada regülatörümüz var. Regülatörümüzü kontrol etmiştik. Arkadaşlar normalde tabii hemen şeye de gideriz ama şöyle bir şey var. Bu asansörde kumanda kartı panosu, kumanda panosu garip bir şekilde oyuna koymamışlar. Asansör modeline koymamışlar. O yüzden ben oyunun komut dosyalarından buldum ve oradan baktım. Panoda da hiçbir sıkıntı gözükmüyordu. Onu da söyleyeyim. Ondan sonra bakmadığınız falan demeyin. Zaten oyun arkadaşlar hani elimizden geldiğince gerçekçi yapmaya çalışsak da her şeyi. Yani bir yere kadar o da. Evet. Burada bakımımız, işimiz bitti. Aşağıya alıyorum. Kapımızı açalım. Bu ne lan? Fiş kontak. Evet, fiş kontak. Şimdi hemen buradan asansörümüzü Allah alıyoruz arkadaşlar. Otomatiğe kapımızı kapatıyoruz. Buradan kapanıyor kapı. Evet, çok güzel. Birini açtık, birini kapattık şu an. Neyse, kapanmış o. <laughs> Sıkıntı yok. Evet. Asansörümüz gayet güzel. Panomuzda da hiçbir sıkıntı yok.
Burada safety bypass falan da var. Vallahi mükemmel bir pano ama pano Luxier'dan alınmış gibi. Yani biraz biraz öyle sanki. Evet, yakıştıramadım Sinus'a, olmadı. Neyse. Evet. Bu bakımımızın burada sonuna geldik arkadaşlar. Asansörümüze bakımını yaptık güzel bir şekilde ve evet, bu videonun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Video çıkışı asla yapamıyorum bu arada. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.